Mahmut Övür, A B D raporunun mesajı o işarette saklı. Türkiye ne zaman seçim sürecine girse ya da bir siyasi iktidar A B D'nin çizdiği sınırların dışına çıkmaya çalışsa, A B D'li düşünce kuruluşlarının karın ağrısı başlıyor. Daha doğrusu onların ipini elinde tutan derin A B D'nin. Artık kartları açık oynadıkları için buna Beyaz Saray'ı da ekleyebiliriz. Türkiye'de iktidarı değiştirmeliyiz. Son elli altmış yılda buna o kadar alıştılar ki onlar için Türkiye'de iktidarı değiştirmek hiç sorun olmadı. Öyle rapor falan da yazmalarına gerek yoktu. Ya bizim çocuklar dedikleri cuntalara darbe yaptırırlardı, ya TÜSİAD'ı devreye sokarlardı ya da sokakları ateşe vererek istedikleri partiyi iktidara taşırlardı. İtiraz eden siyasi aktörlere de ya idam ya da şapkasını alıp gitmek düşerdi. Son dönemde Başkan Erdoğan'ın dik duruşu A B D eksenli güçleri çılgına çevirdi. İstedikleri hiçbir şeyi yaptıramıyorlardı, sık sık ne yapacağını kestiremiyoruz deyip durdular. Zinde kuvvetleri harekete geçirdiler, olmadı. Zeyno Baran, Michael Rubin veya Henry Barkey gibi çoğu C I A elemanı müptezellere rapor yazdırıp yüzde elli darbe ihtimali var diye korkutmaya kalktılar, tutmadı. Sonunda en mahrem güçleri FETÖ'yü harekete geçirip kanlı darbe girişimleri bile işe yaramadı. Ne yaptılarsa başaramadılar. En sonunda bizzat A B D Başkanı Joe Biden kendini rezil ederek şunları söyledi. Darbeyle değil, muhalefet partilerini destekleyip seçimle Erdoğan'ı devireceğiz. A B D yönetimi yatırımcıyı korkutarak ekonomiyi çökertmekten siyasi baskıya kadar her yolu denedi deniyor. Şimdi de arkalarına A B D medyasını alarak harıl harıl Türkiye karşıtı rapor hazırlatıyor. O raporlardan birini de Soner Çağaptay denilen Türkiye düşmanı yazmış. Çağaptay öyle coşmuş ki Erdoğan'ın son oyunu adıyla hezeyanlarını Teori diye Foreign Affairs gibi dünyanın en ünlü dergisinde yayınlamış. Özeti şu: Erdoğan nasıl olsa gidecek, son yıllarda ciddi güven duyulan ordu aracı olsun, seçimlerden önce çekilsin, böylece Türkiye kaosa sürüklenmesin. Hala orduyu devreye sokmaya çalışıyorlar, neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Bir kere niyetleri kötü. Tabii bunları söylerken ilginçtir, tıpkı muhalefet gibi AK Parti'nin ilk dönemine övgü düzmeyi de ihmal etmiyor. Meğer AK Parti ne güzel şeyler yapmış. Senaryonun tek elden çıktığı o kadar açık ki. Bu tespitlerin amacı topluma korku salmaktan başka bir şey değil.
A B D Kılıçdaroğlu'nu çizdi mi? İşin garip tarafı uzun uzun bu hezeyanlarını anlatan Çağaptay yazıda muhalefete de bir işaret veriyor. Bence yazının asıl mesajı o işarette saklı. Muhalefete ve özellikle C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na verilen mesajda Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş veya Meral Akşener'den birinin aday olması isteniyor. Acaba sağcı ve milliyetçi oldukları için mi yoksa başka özel ilişkileri mi var? Neyse, yazıda adaylık için kendini paralayan Kılıçdaroğlu'nun adı bile geçmiyor. Bu da A B D'nin onu çizdiği anlamına geliyor. Eminim bu mesajı Kılıçdaroğlu hepimizden daha iyi anlamıştır. Çünkü A B D'lilerin kime nasıl mesaj vereceğini en iyi o biliyor. Onun C H P'nin başına nasıl geleceğini yine bir raporla onlar duyurmuştu. O gün Deniz Baykal çizilirken ses çıkarmayıp onun koltuğuna oturan Kılıçdaroğlu bugün çizilirse hiç şaşırmam. Etme bulma dünyası şimdi ihanete uğrama sırası onda. Peki yeni ihanetçi kim? Sanıyorum Kemal Bey de C H P'liler de biliyor ama şimdilik söylemiyorlar. Muhalefete kapak sonuçlar. Başta C H P olmak üzere muhalefet yerel seçimlerden bir süre sonra her fırsatta erken seçim diye bas bas bağırıp durdu. Yeni yönetim sisteminin buna olanak vermediğini bile bile bunu söyledikleri gibi halkın böyle bir talebi olup olmadığını da dikkate almadı. Hatta bazıları ısrarla seçim tarihi verdi ama verdikleri her seçim tarihi de boş çıktı. Yine de vazgeçmediler çünkü ellerinde onları gündeme taşıyacak başka bir siyasi malzeme yoktu. O malzemelerden biri de hala açıklayamadıkları uydurulmuş, güçlendirilmiş parlamenter sistem önerisiydi. Şimdi o önerinin içini altı muhalefet partisi bir araya gelerek doldurmaya çalışıyor. Nasıl ucube bir şey çıkacağını, eskisinden farklı olmayacağını göreceğiz ama şimdiden şunu söyleyebiliriz. Halkın böyle bir talebi yok, muhalefet gerçekten halkın içinde olsaydı bu gerçeği görürdü. Görmediğini muhalefetin hem güçlü bir rüzgar estiremediğinden hem de güvenilir kamuoyu araştırma şirketlerinin rakamlarından anlıyoruz. O araştırmalardan biri de her yıl seçmen eğilimlerini düzenli ve derinlemesine yapan Kadir Has Üniversitesi Türkiye Araştırmaları Grubu ve Global Akademi Ortaklığı'nın birlikte yaptıkları çalışma. Pandemiden doğal felaketlere, siyasi gerilimden ekonomideki hızlı altüst oluşa kadar onlarca negatif şeyin yaşandığı iki bin yirmi bir yılına ait Türkiye Eğilimleri Araştırması deyim yerinde ise muhalefete kapak olacak sonuçlar ortaya koyuyor. Araştırma yirmi altı ildeki kent merkezinde ikamet eden ve on sekiz yaş üzeri bin kişiyi kapsıyor.
Özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve erken seçim konusunda sonuçlar çok çarpıcı. İktidara muhalefet eden partilerin büyük çoğunluğu bütün kötülüklerin anası sistemdir derken halk tersi bir düşüncede. Vatandaşa şu soru soruluyor, ülkenin yönetim tarzının nasıl olması gerektiğini düşünüyorsunuz? Cevap yüzde elli beş nokta yedi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Parlamenter sistem diyenlerin oranı ise yüzde kırk dört nokta üç. İlginç olan yönetim sistemi değişikliği tartışmaları yapılırken yüzde otuzlarda olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine destek bugün yüzde elli beşi aşıyor. Parlamenter sistemse yüzde kırk sekizle başlayıp bugün yüzde kırk dörtlere gerilemiş durumda. Erken seçim meselesinde de durum farklı değil. Halk yeni bir sistemi benimsediği gibi o sistemde erken seçim kavramının olmadığının da farkında. Bu nedenle de gündeminde erken seçim yok, hem de açık ara farkla. Erken seçim istemeyenlerin oranı yüzde altmış dört nokta beş, isteyenlerin oranı ise sadece yüzde on altı nokta dokuz. Şu tabloya bakar mısınız? C H P, İYİ Parti, H D P, Saadet, Deva, Gelecek, hatta bunları destekleyen onca küçük parti aylarca ekranları işgal edip erken seçim çağrısı yaptılar. Toplumdan aldıkları destek yüzde yirmiyi bile geçmedi. İşin daha vahim tarafı o partilere oy verenlerin bile bu söylemi inandırıcı bulmaması. Bunu zaten bugün seçim olsa kime oy verirsiniz sorusunda da görüyoruz. İşte rakamlar. AK Parti yüzde otuz beş nokta dokuz, C H P yüzde yirmi dört nokta altı, M H P yüzde dokuz nokta yedi, İYİ Parti yüzde dokuz nokta dört, H D P yüzde dokuz, diğer partilerin hepsi sıfırın altında. Bu araştırmanın bir ilginç noktası da kararsızların yüksek çıkmaması. yüzde üç nokta altı. Muhalefet açısından anlamlı olacak bir sonuçta yap işlet devret modeli ile ilgili. Halkın yüzde kırkı bu yatırımları olumlu bulurken karşı çıkanların oranı sadece yüzde yirmi altı. Muhalefet yine yanlış yerde duruyor.
Abdullah Muradoğlu. Biden'ın diplomasi atamaları. A B D'nin yeni Ankara Büyükelçisi Jeff Flake Türkiye'ye geldi. Flake, diplomatik prosedürlerin tamamlanmasının ardından göreve başlayacak. Flake'in diğer büyükelçilerden farkı ise Cumhuriyetçi Parti'den vekil ve senatör olarak uzun yıllar görev yapmış olmasıydı. Arizona eski senatörü olan Jeff Flake, Cumhuriyetçi Parti'nin ana akım merkezci kanadının önemli isimleri arasındaydı. Flake'in yıldızı Cumhuriyetçi Parti'den A B D Başkanı seçilen Donald Trump'la barışmadı. Senato'daki Cumhuriyetçiler arasında Trump'ın önde gelen eleştirmenleri arasında yer alan Flake, iki bin on dokuzda siyasetten çekildi. iki bin yirmi seçimlerinde A B D Başkanlığı için aday adayı olabilecek Cumhuriyetçiler arasında Flake'in ismi de zikrediliyordu.
Flake'in bir diğer özelliği ise Trump karşıtı Cumhuriyetçi Senatör Mitt Romney gibi sıra dışı bir Hristiyan tarikatının mensupları olan Mormonlara yakınlığıyla biliniyor olmasıydı. Cumhuriyetçi Parti'nin ana akım çizgisinden koparak bir Trump partisi haline gelmesinden rahatsızlık duyan Flake, artık mevcut Cumhuriyetçi Parti'de benim gibi bir cumhuriyetçiye yer olmayabilir demişti. Flake, Cumhuriyetçi Parti'nin eski normale yani Trump öncesi çizgisine dönmesini isteyenler için kurtarıcı bir figür olarak görüldü. Ancak Flake, Trump'a karşı daha etkili bir mücadele vermemekle eleştirildi. Flake'in siyasetten ayrıldıktan sonra kaleme aldığı Bir Muhafazakarın Vicdanı isimli kitabı ise daha çok Cumhuriyetçi Parti'ye bir ağıt olarak niteleniyor. Amerikan geleneksel iki partili mutabakat yönetiminin devam etmesi gerektiğini savunan Flake, iki bin yirmi seçimlerinde Biden'ı destekleyen Cumhuriyetçiler arasındaydı. Bu pozisyonuyla Flake, Trumpçı Cumhuriyetçilerin öfkesini de üzerine çekti. Demokrat Parti'nin başkan adayı Joe Biden seçim kampanyaları sırasında Senato ve Temsilciler Meclisi'ndeki ana akım merkezci cumhuriyetçilerle yakın çalışmak istediğini söylemişti. Biden'ın kendisini Ankara Büyükelçiliği için aday göstermesini yorumlayan Flake ise A B D dış politikası iki taraflı olmalıdır, benim inancım da bu yönde diye konuşmuştu. A B D'de kariyer diplomatlar olarak da nitelenen meslekten diplomatlar yerine siyasi ve daha başka nedenlerle gerçekleşen büyükelçi atamaları bir süredir tartışma konusu yapılıyor. Büyükelçilik atamalarında genel uygulama meslekten diplomatların yaklaşık yüzde yetmiş oranında olmasıydı. George Bush döneminden itibaren bu oran giderek küçülmeye başladı. Trump döneminde meslekten diplomatların oranı çok daha düştü. Trump'ın Dışişleri Bakanlığı'nın bütçesini daraltma girişimleri ise bir hayli tartışılmıştı. Birçok diplomat Trump'ın diplomasiye küçümseyici bakış açısına tepki olarak istifa etmişti. Trump, İsrail Büyükelçiliğine ve Orta Doğu temsilciliğine özel avukatıyla şirketinin avukatını getirmesi çokça tartışılmıştı. Trump'ın damadı ve baş danışmanı Jared Kushner'ı yüzyılın anlaşması olarak paketlediği sözde İsrail-Filistin barış anlaşmasını yürütmekle görevlendirmesi ise hoş karşılanmamıştı. A B D Başkanı Joe Biden, meslekten diplomatların daha büyük oranda büyükelçi olarak atanmalarını sağlayacağını vaat etmişti. Ne ki Biden da siyasi arkadaşlarını aday göstermekle itham ediliyor. A B D medyasında yer alan bilgilere bakılacak olursa Biden'ın büyükelçilik için aday gösterdiği isimlerden yüzde altmışından fazlasını siyasi arkadaşlar teşkil ediyor. Biden'ın atamalarıyla ilgili bir diğer tartışma ise başkanlık kampanyasına veya Demokrat Parti'ye yüklü bağışlarda bulunan birçok ismi büyükelçilik için aday göstermesiydi.
Biden'ın Kanada, Costa Rica, Slovenya, Belçika, Arjantin ve Finlandiya Büyükelçiliği için aday gösterdiği isimler bağışçılar listesinin sadece küçük bir kısmı. Keza Biden'ın başkanlık kampanyasına bağışta bulunan Thomas Nids'ın A B D'nin İsrail Büyükelçisi olarak atanması bu bağlamda değerlendiriliyor. A B D'nin en büyük dördüncü yatırım bankacılığı şirketi olan Morgan Stanley'in başkan yardımcısı Nids'in ataması Amerika'daki İsrail'e yakın gruplar tarafından memnuniyetle karşılandı. Demokrat Parti'nin yeni kuşak siyasetçilerinin ise zengin başlangıçlarla özel çıkarlara odaklı lobi bağlantılı isimlerin federal makamlarda veya diplomaside etkili görevlere getirilmelerine şiddetle tepki gösterdiklerini de bilhassa belirtmek gerekiyor. Abdullah Muradoğlu.